Derin uzay, keskin bir ıssızlık mı ya da nefes kesen bir güzellik mi? Galaksilerin ötesindeki gök cisimleri bunların hepsini bize aynı anda sunabiliyor. Dış güneş sistemleri ve öte gezegenler ya da uzayın sonu veya daha ilerisi. Eminiz hayallerinizi bu kadar süslememişti. Şu ana kadar yapılan uzay araştırmaları, dev dünyaları incelemek için bizlere umut kaynağı olmuştur. Bu gezegenlere ne kadar yakından bakarsak, o kadar az tanıdığımızı aslında fark edebiliriz. Başka bir gezegeni ya da gök cismini keşfetme sanatı, bilinmezliğe doğru yapılan bir dalıştır. Uzaya şimdiye kadar onlarca uzay aracı gönderildi. Derin uzay öylesine gizemlerle doludur ki, belki de hiç ismini duymadığınız dev gezegenler, süper dünyalar. Bugünkü konumuza geçmeden önce sizlere müjdeli bir haberimiz var. Türk bilim insanları derin uzayda iki yeni keşif yaptılar. Keşif için Ankara Üniversitesi Kraken Rasathanesi'nde bulunan seksen santimetre çaplı Profesör Doktor Berahittin Albayrak Teleskobu ve İstanbul Üniversitesi Gözlemevi'nin Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Ulupınar Gözlemevi yerleşkesinde bulunan altmış santimetre çaplı teleskobuyla çift yıldızın ışık ölçüm gözlemlerinin yapıldığını anlatan Selam, bunun yanı sıra Kepler ve TESS uzay teleskoplarının elde ettiği gözlemlerin de kullanıldığını ve çift yıldızın tutulma zamanlarının analiz edildiğini bildirdi. Bu gözlemlerimizle Kepler dört yüz elli bir sisteminde daha önce keşfedilmiş olan bir gezegene ilave olarak Jüpiter boyutlarında iki dev gezegenin daha varlığını keşfetmiş olduk. Bilgisini paylaşan Selam şöyle devam etti.
İlk gezegen keşfi de Ankara Üniversitesi'ne aitti. Bu sistemde görülen tutulmaların zamanındaki değişimler kullanılarak gezegenlerin keşifleri gerçekleştirildi. Yapılan çalışmada toplam üç gezegen barındıran bu sistemin kararlı yörüngelerde dolandıkları da tespit edildi. Çift yıldızlar etrafında gezegen bulma işi biraz zorlu bir iştir. Dünya literatürüne bakılacak olursa, çift yıldızlar etrafında gezegen keşfi Türkiye'den ilk kez yapılıyor. Çift yıldızlar etrafındaki yirmi birinci ve yirmi ikinci gezegeni Türk araştırmacılar bulduğundan uzayda bu anlamda keşfi yapılan gezegen sayısı yirmi ikiye çıktı. Gezegenlerden biri Jüpiter'in kütlesinin yaklaşık bir buçuk katı. Diğeri de iki katına yakın. Gaz devi gezegenler olduğu için bu gezegenlerde hayat olma ihtimali yok. Yörünge sürelerini de hesapladık. Keşfedilen gezegenlerden bir tanesinin çift yıldız sistemi etrafındaki yörünge dönemi, yani bir yılı kırk üç günde, diğeri ise bir yılı bin sekiz yüz günde tamamlıyor. Ankara Üniversitesi Fen Fakültesi Astronomi ve Uzay Bilimleri Bölüm Başkanı ve öğretim üyesi Profesör Doktor Selim Osman Selam, Kepler dört yüz elli bir çift yıldız sisteminin yaklaşık yirmi dokuz bin üç yüz santigrat yüzey sıcaklığına sahip alt cüce türü bir yıldızla iki bin beş yüz seksen santigrat yüzey sıcaklığındaki cüce türü başka bir yıldızdan oluştuğunu belirterek, ayrıca Kepler dört yüz elli bir, Kepler kırk yediden sonra etrafında ikiden fazla gezegen keşfedilen iki çift yıldız sistemi olmuştur, dedi. Çift yıldız sisteminin bileşenlerinden birinin bir anlamda hayatının sonuna gelmiş bir yıldız olduğunu ve sadece sıcak çekirdeğinin bulunduğunu belirten Selam, bu tür yıldız sistemlerinin etrafında gezegen bulmuş olmak, bu işlerin teorisi ve evrim çalışmaları açısından da ilginç bir fırsat sunuyor.
Çünkü genel olarak bu tür cisimlerin etrafında aslında pek de gezegen beklenmiyor. Bu anlamda da ilginç ve bilim dünyasında heyecan yaratan bir keşif olarak gerçekleşti diye konuştu. Bu keşifte Paso Video ekibini heyecanlandırmaya yetti. Şimdi bugünkü bölümümüzle devam edelim. Diğer dünyalar, evrenin en gizemli köşeleri. Ufkun ötesinde ne var? Bu soruyu yanıtlamak, insan bilgisini sürekli olarak daha da ileri götürür. Doğal dünyaya ve onun içindeki yerimize ilişkin anlayışımızı genişletir. bin dokuz yüz doksanda bildiğimiz tek gezegen ve aylar, Dünya ile aynı sistemde Güneş'in etrafında dönüyorlardı. O zamandan beri ufkumuz, öte gezegen adı verilen diğer yıldızların yörüngesinde dönen binlerce başka dünyayı içerecek şekilde genişledi. Ve yeni bir bilimsel araştırma alanı ve kozmik deneyimimizi bağlama oturtmak için yeni bir potansiyel açtı. Dünyamız, güneşimiz, güneş sistemimiz benzersiz mi? Yalnız mıyız? Dünyadaki evimizden uzaklara bakarız ve içine doğduğumuz dünyanın türünü hayal etmeye çalışırız. Bugün uzaya çok uzaklara ulaştık. Yakın çevremizi oldukça yakından tanıyoruz. Ancak artan mesafeyle bilgimiz kaybolur. Arama devam edecek. Dürtü tarihten daha eskidir. Memnun değildir ve bastırılamayacaktır, diyen Edwin Hubble bilim insanlarının hayallerini güçlendirmiştir. Dünyanın bol suyu bildiğimiz tüm yaşamı mümkün kılıyor. Ama o suyun buraya nasıl geldiğini bilmiyoruz. Kuyruklu yıldız çarpışmaları yoluyla mı geldi yoksa zaten gezegenimizin eski kökenli malzemesinin bir parçası mıydı? Gökbilimciler aynı fikirde değiller ve James Webb Uzay Teleskobu'nun onları bir çözüme yaklaştıracağını umuyorlar. Zamanda dünyanın ilk günlerine geri dönmenin bir yolu olmasa da gökbilimciler Webb'i diğer yıldızların etrafında oluşan diğer gezegenlere bakmak ve suyun bu sistemlere nasıl girdiğini keşfetmek için kullanacaklar.
Webb gibi kızılötesi ışığı inceleyen NASA'nın Spitzer Uzay Teleskobu, Güneş benzeri yıldızların etrafındaki tüm ön gezegen disklerinin en az yarısının su buharı içerdiğini buldu. Webb, Spitzer'ın bulgularını daha ayrıntılı incelemek için spektroskopiyi kullanacak ve su da dahil olmak üzere disklerin kimyasal bileşimini inceleyecek. Bu araştırma aynı zamanda daha düşük kütleli yıldızlara ve soluk kahverengi cücelere de uzanacak. Bir gezegen öncesi diskte suyun bulunduğu yer, yaşanabilir dünyaların nasıl oluştuğunun gizemine dair önemli bir ipucudur. Bir yıldıza yakın su gaz halinde olur ve oluşan kayalık bir gezegenden uzaklaşır. Güneş sistemimizdeki gaz devi gezegenlerin suyun katı buz şeklini aldığı, daha sonra daha büyük yerçekimi kuvvetiyle gazı çekebilen gezegenlerin oluşumunda daha büyük kütleye katkıda bulunduğu, yıldızdan neden daha uzakta bulunduğunu anlamamız önemlidir. Ancak bu, dünyanın sıvı su okyanuslarının nasıl oluştuğu sorusunu yanıtsız bırakıyor. Bir sonraki bölümde görüşünceye kadar. Şimdilik hoşça kalın.